Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Dostlarım bugün de sizlere muhabbet kuşlarında kızgınlık yumurtası nedir, nasıl olur, nasıl oluşur, kızgınlık yumurtası yavru verir mi ya da vermez mi, nasıl oluşur, bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğim. Tabii ki yine bundan önce dostlarım kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açarak like atmayı unutmazsanız sevinirim dostlarım. Böyle bu şekilde bizlere de destek olursanız sevinirim. Artı güzel yorumlarınızı da bekliyorum. <clears throat> Umarım sizler için de güzel destekleyici bilgiler olur. Şimdi dostlarım, muhabbet kuşlarında kızgınlık yumurtası nasıl olur? Hemen ona tabii ki ileriki süreçlerde yine anlatacağım da ilk başta tabii ki ön bilgileri verelim. Yani kuşlarımız hakkında biraz bilgiler verelim. Daha sonra yavaş yavaş bilgiler dahilinde genişleterek, genelleştirerek, yani daha doğrusu özelleştirerek artık kızgınlık yumurtasına geçelim. Şimdi dostlarım, bizim bu kuşlarımız 2 hafta önce, şu anda tabii ki şeyin üzerinde, kafesin üzerinde duran, dışarıda olan muhabbet kuşlarımız 2 hafta önce kızgınlık yumurtası yaptı. Ve artı dostlarım daha önce de yavru yumurta vermiş muhabbet kuşlarımız. Bu kuşlarımızda zaten bildiğiniz üzere herhangi bir yavru ya da yumurta verme sonucu yok. Yaklaşık 3-3,5 ay oldu. Hatta neredeyse 4 ay oldu. Yuvalıklara takılı ve herhangi bir yumurta belirtisi yok. Artı böyle bu şekilde sürerse dostlarım ben şu yuvalığı çıkartıp sultan papağanlarına kaydırmayı düşünüyorum. Ve böyle bu şekilde en azından bir kez daha da sultan papağanlarından bakalım, eğer çiftleşirlerse yavru alabilme ihtimalimiz doğuyor. Artı bu kuşlar da böyle birazcık kendilerine bu şekilde yuvalıksız biraz dinlensinler ya da kendilerine gelsinler. Bakalım ne süreç içerisinde neler oluyor, ona göre kuşlarımızın durumuna bakarak artı kalamar kemiği takviyesi, daha sonra yani daha doğrusu kalsiyum takviyesi yaparak ileriki süreçlerde yine yuvalık taktığımızda bu şekilde kuşlarımızı yine yuvalığa hazırlamaya çalışacağız.
Şimdi dostlarım, söylediğim gibi birkaç hafta önce bu kuşlarımız kızgınlık yumurtası yaptı. Kızgınlık yumurtası dostlarım bir tane zaten yapmıştı. Genel itibariyle kızgınlık yumurtası 1, 2, 3 ya da 4 şeklinde olabilir. Kızgınlık yumurtasından kastı dostlarım muhabbet kuşu hani eşleşmeden, yani eş tutmadan, çiftleşme gerçekleşmeden yapmış olduğu bir nevi dölsüz, yani döl tutmamış olan yumurta olarak söyleyebiliriz ki zaten bu da biyoloji derslerinde görmüş olduğunuz kadarıyla <clears throat> yani yumurtanın döllenmemiş haline bir nevi kızgınlık yumurtası deniliyor. Tabii ki kızgınlık yumurtasında yavru çıkar mı diye soranlar için de ben hemen şöyle söyleyeyim dostlarım, döllenmemiş yumurtadan tabii ki bildiğiniz üzere yavru çıkmaz. Çünkü boş yumurtadır. Boş yumurtada herhangi bir yavru verme süreci olmaz. Bu kızgınlık yumurtası bir tane de olabilir, iki tane de olabilir, üç tane de olabilir, dört tane de olabilir. Yani bazen değişebiliyor. Hani kuşun kızgınlığına göre bazen değişebiliyor. Ama genel itibariyle bir ya da iki tane olur. Şimdi dostlarım, eğer muhabbet kuşunuz eşi yoksa, dişi muhabbet kuşunuzun eşi yoksa, erkeği yoksa, eğer ki yumurtluyorsa zaten bu kızgınlık yumurtasıdır. Yani boş yumurtadır. O yüzden yani tabii ki bu yumurtada her ne kadar da yumurtaya yatarsa yatsın bunun yavru verebilme ihtimali yoktur. O yüzden eğer ki bakın, eğer ki muhabbet kuşlarınızın eşi var ise ve yumurta yapmışsa tabii ki yine dolu olabilme ihtimali var. Çünkü çiftleşmiş olabilirler. Nereden bileyim, kuşlarınızın yumurtaları döl tutmuş olabilir ve siz de bunları görmemiş olabilirsiniz. O yüzden dostlarım böyle bu şekilde hani bazen bir miktar bir süre beklemekte yarar var. Bakın eğer eşi kafesinde var ise zaten, eğer eşi yok ise o yumurtayı beklemenin hiçbir anlamı olmaz. Sadece dişi kuşunuzu böyle bu şekilde yormuş olursunuz. Boş yumurtayı elinizden geldiğince kafes tabanında ya da kafes tabanında yumurtlamışsa almanız gerekir. Ya da yuvalıkta da eğer yumurtlamışsa yine almanız güzel olur. Çünkü eşi olmayan bir kuş. Ha yok, eğer eşi var ise ve kafeste yumurtlamışsa dostlarım tabii ki bunda hani yumurta kontrolü yapmanız gerekir. Yumurta kontrolünü bilmiyorsanız dahi en azından 21 gün 22 gün beklemeniz güzel olur. Artı böyle bu şekilde hem kuşunuz da az çok da olsa bu şekilde deneyim kazanmış olur.
Deneyim kazanmış kuş da tabii ki bir dahaki kuluçka sürecinde daha iyi verim alabilirsiniz. Daha iyi yumurtalarına daha iyi bakarlar. Yumurtalarıyla daha iyi ilgilenebilirler ve ısıtma ya da çevirme gibi problemleri daha az olur. O yüzden elinizden geldiği süre içerisinde eğer ki eşi var ise bekletmekte yarar var dedik. Yok, eğer eşi yok ise tabii ki bekletmekte yumurtanın yararı yok. Sadece dişi kuşunuza zarar vermiş olursunuz. Dişi muhabbet kuşunuz da sadece güçten kesilir. Böyle bu şekilde de olmaz. O yüzden elinizden geldiğince kızgınlık yumurtası hakkında da bilgi sahibi olmanızı istedim. Genel itibariyle zaten yuvalık varsa büyük bir ihtimal muhabbet kuşunuz kızgınlık yumurtasını yuvalığa yapacaktır. Ya da eğer ki kafesinizde yok ise büyük bir ihtimal kafesin tabanında yumurtlayacaktır. <laughs> Tabii şu anda gördüğünüz gibi kuşlarımız da birbirlerine yem yediriyorlar. Hatta bakalım böyle yakınlaştırabilirsek sizler de daha yakından görmüş olursunuz. Bakın dostlarım. Aslında çok güzel ve çok muhteşem bir çift. Erkek gerçekten de çiftleşebilmek için neredeyse her şeyi yapıyor. Ama dişi kuş biraz tabii ki hem deneyimsizliğinden hem de isteksizlik mi desek. Gerçi isteksizlik değil de bayağı bir kızışmış olmasına rağmen herhangi bir yavru ya da yumurta belirtisi halen vermiş değil. <clears throat> Umarım ileriki süreçlerde ki artık yuvalığı çıkartmayı düşünüyorum. Yani birkaç gün içerisinde eğer yumurta verdiyse zaten yuvalığı çıkartmayız. Ama vermediyse yuvalığı çıkartırız ya da çıkartmadan böyle bu şekilde bırakırız ve yuvalığı sultan papağanlarına takarız. Aslında dostlarım bakın bu yuvalık sultan papağanlarının yuvalığı. Hani bu kuşlarımız yuvalığa alışabilmesi için ilk kez yumurtlayacakları için hani böyle bir yuvala alışabilmeleri için yuvala en azından birazcık da olsa aşina olabilmeleri için bu şekilde yuvalığını taktım, yuvalıklarını taktım. E, Zaten dediğim gibi ileriki süreçlerde sultan papağanlarımızın yuvalarını çıkartıp sultan papağanlarımıza takacağız. Olmadı bunlar da farklı bir yuvalık takarız. Artı bir de şuradaki misafir kuşlarımız var. Onlar da güzel. Zaten onların yuvalığı da var. Onlar da güzel bir yuvalık takarız. Fakat bu kuşlarımızın maalesef dostlarım tüye girdiğinden dolayı yuvalığını takamıyorum. Biraz tüyden çıktıktan sonra ileriki süreçlerde tabii ki bunu da göz önünde bulundurmaya çalışacağım. Yuvalıklarını takacağım. Umarım yumurtlarlar. Tabii bu kuşlarımız da yine benim kendi kuşlarım. Öyle söyleyeyim. Evet, şimdi <laughs> dostlarım gördüğünüz gibi kuşlarımız da böyle bu şekilde. Tekrardan hemen böyle ufaktan bir özet geçmek istiyorum. Kızgınlık yumurtası söylediğim gibi dölsüz yumurta olduğundan dolayı herhangi bir verimi olmayan bir yumurtadır. Kuş üzerine yatsa bile dahi döl tutmadığından dolayı yavru vermeyecektir. Artı eşi olup da hani kendisini çiftleşmiş olarak zannettiğinden dolayı yine kızgınlık yumurtası verebilir. Tabii ki kızgınlık yumurtasının sayısı kuşun kızgınlığına göre değişebilir dedik. Bu bir tane de olabilir, iki tane de olabilir, üç tane de olabilir. Mesela bizim bu çiftimiz geçenlerde bir tane yumurta vermişti ve üzerine yatmadı. Genel itibariyle zaten kuşlar kızgınlık yumurtasına yatmazlar. Hani tabii ki yatmadı diye illaki kızgınlık yumurtası olacak diye bir şey yok. Bu aynı zamanda bazen muhabbet kuşlarının deneyimsizliklerinden ya da ortamdaki huzursuzluklarından dolayı da kaynaklanabilir. O yüzden böyle bu tür şeylerde dikkat edelim. Dostlarım, isterseniz bugünlük de bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirimleri açarak like atmayı unutmazsanız sevinirim. Artı kafanıza takılan yorumlarınız ya da sorularınız varsa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın dostlarım.